Merhaba sevgili öğrencilerim ve sevgili arkadaşlarım. Konuların mantığını anlayarak, ezber yapmadan matematiği en iyi şekilde öğrenebileceğiniz bir kanaldasınız ve hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Kader Altınel ve bugün sizlerle birlikte 11. sınıf fonksiyonlarda uygulamalar konusunun ilk videosunu çekeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim ve hemen dersimize başlayalım. Bu arada eğer henüz kanalıma abone olmadıysan bana destek olmak adına kanalıma abone olup videolarımda tabii eğer beğeniyorsan beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsen çok sevinirim. Şimdi hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi konumuza ilk olarak grafiğin x ve y eksenleri kestiği noktalar ile başlıyoruz. Şöyle diyelim, y eşittir fx fonksiyonunun bir x ekseni bir de y ekseni kestiği noktaları bulmak istediğimiz zaman biz şunu yapacağız. Eğer fonksiyon x ekseni kestiği noktaları bulmak istiyorsam y'ye 0 değerini vereceğim. Yani y eşittir 0 diyeceğim ve oradaki x değerlerini bulacağım. Aynı şekilde eğer y'nin burada y ekseni kestiği noktaları bulmak istiyorsam bu sefer de tam tersi x'e 0 yazdığımız zaman da işte y değerini burada bulmuş olacağız. Buradaki ifade ettiğim gibi zaten x ekseni kestiği noktaları bulmak için fonksiyonun kuralında y yerine 0 yazılır. Tam tersi y ekseni kestiği noktayı bulmak için de x yerine 0 yazılır diyoruz. Bu kadar basit. Şimdi hemen bunlarla ilgili olan ilk örneğimizi çözelim. Bir grafik sorusu yazdım burada. Şimdi kestiği noktaları istemiş ya bizden, eksenleri kestiği noktaları. Hemen bakalım bak, x ekseni kestiği noktalar. Buradaki A noktası, B noktası, C noktası ve D noktası. Şimdi bunların koordinatlarını yazacağım. Sonuçta bunlar x ekseni üzerinde olduğuna göre hani bizim burada x virgül y şeklinde bileşenlerimiz oluyordu ya. O zaman x değeri burada x ekseni kestiği nokta olduğu için x değeri A, y değeri ise sonuçta buradaki nokta bak karşılık geldiği yer neresi? Orijine, yani y'nin 0 olduğu yere karşılık geliyor. Sonuçta burası 0'a 0 noktası. Dolayısıyla ben bu eksen üzerinde x'in a olduğunu buldum ama buraya karşılık gelen y değeri 0. O yüzden a virgül 0 noktası. Aynı şekilde burası b virgül 0 noktası. Aynı şekilde burası c virgül 0 ve burası da d virgül 0 noktası. Bunlar x ekseni kestiği noktalar. Şimdi aynı şekilde y eksenimize baktığımız zaman da bak y eksenin üzerinden buradaki noktadan geçiyor. Şimdi burada da y'si e, x'i ise burada x'i nereye karşılık geliyor? 0'a. O yüzden de burada 0'a e noktası şeklinde diyoruz ve bu noktada y ekseni kestiği nokta. Bak x ekseni üzerindekilerin y'si 0, y ekseni üzerindekilerin ise x'i 0 geliyor. Biraz önce bahsettiğimiz ifade. Devam edelim. Şimdi bu şekilde bir örnek yapalım bu sefer de. Fx fonksiyonu vermiş. X ekseni kestiği noktaları bulunuz demiş. Hemen şöyle A şıkkı diyelim. X ekseni kestiği noktaları bulmak için y'ye 0 yazacağım dedim. Y demek fx fonksiyonu. Dolayısıyla bu ifadeyi 0'a eşitliyorum. Yani burada 0 eşittir.
X kare eksi 7x artı 10 şeklinde geldi. Şimdi buradaki x değerlerini bulabilmem için benim bu ifadeyi çarpanlarına ayırmam gerekecek. Eksi 5 eksi 2 şeklinde yazarsam çarpımları 10. Bunları çapraz çarpıp topladığım zaman da eksi 7'yi veriyor. Dolayısıyla bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış şekli şu şekilde. X eksi 5, x eksi 2 eşittir 0. Sonra bunu şöyle yapıyorduk. Bu ifadeyi 0'a eşitleyeceğim. X eksi 5 eşittir 0'dan x eşittir 5 geldi. Aynı şekilde x eksi 2'yi 0'a eşitleyeceğim. X değerimiz de buradan 2 oldu. Dolayısıyla x'in 2 olduğu yerde bak y değeri neydi? 0. Demek ki x ekseni kestiği noktalardan biri 2,0. Diğerinde de x'ini 5 bulmuştuk. 5'e 0 noktası geldi. İşte bunlar x ekseni kestiği noktalar. Aynı şekilde y ekseni kestiği noktayı bulacağım. Bunun için de x'e 0 yazacağım demiştim. Şimdi fx fonksiyonu yani y eşittir diyorum. X gördüğüm yere 0 yazacağım. 7 çarpı 0 artı 10. Dolayısıyla buradan da y'nin 10 olduğunu buldum. Şimdi x'i 0, y'si 10'du. Dolayısıyla y ekseni kestiği nokta 0,10 noktası oldu. Devam edelim şimdi. Üçüncü sorumuza bakalım. Fonksiyonun demiş grafiği x eksenini eksi 1,0 noktasında kestiğine göre. Şimdi bu grafik üzerindeki bir tane nokta eksi 1,0, mesela şöyle bir grafik olmuş olsun. Buradaki bir tane noktanın mesela eksi 1,0 noktası olduğunu söylüyor. Şimdi biz burada şu yorum yapıyoruz. Bu nokta sonuç olarak grafiğin üzerindeyse bu grafiği sağlamak zorunda. O yüzden de x'i eksi 1, y'si 0 oldu. Yani burada x yerine eksi 1, y yerine de 0 yazacağım ve bu şekilde dediğim gibi fonksiyonu sağlamak zorunda. Şimdi fx dediğimiz ifade y zaten. O zaman y yerine 0 yazıyorum ve x gördüğüm yere de eksi 1 yazacağım. Eksi 1'in 4. kuvveti eksi 3m çarpı eksi 1 artı 5 eksi m geldi. Buradan 0 eşittir 1, eksi 3m ile eksi 1'i çarptım artı 3m artı 5 eksi m geldi. Buradaki 3m ile eksi 2 eksi m'yi topladığım zaman 2m oldu. 5 ile 1'i topladım 6 eşittir 0. 6'yı diğer tarafa alırsak 2m eşittir eksi 6'dan m'nin değerini eksi 3 olarak elde ediyorum. Burada bilmemiz gereken tek şey, eğer bana x ekseni burada kestiği herhangi bir nokta, yani grafiğin üzerindeki herhangi bir noktayı veriyorsa hemen o fonksiyonu sağladığı için yerine değerlerini yazıyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım şimdi. Burada diyor ki yukarıda verilen y eşittir fx fonksiyonunun grafiğine göre f2a artı 1 eşittir 0 denklemini sağlayan a değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi bak, buradaki ifadeyi şöyle düşünelim. Y eşittir fx fonksiyonun diyor ya. Şimdi o zaman şöyle yazayım tekrar fx eşittir y ifadesinde. Parantez içi bize x'i veriyor, sonuç ise y'yi veriyor. Ve bana bu ifade f2 artı 1, yani x'in buradaki ifadeleri 2 artı 1'e karşılık gelmiş. Y'si ise 0'a karşılık gelmiş. Şimdi o zaman ben bu grafik üzerinde y'sinin 0 olduğu noktalara bakayım. Y'nin 0 olduğu noktalarda şuydu. X ekseni kestiği noktaların y'si 0'dı. O zaman hemen ben bu grafik üzerinde direkt x ekseni kestiği noktalar, mesela burası. Eksi 4'e 0 noktası. Burası 0,0 noktası. Aynı şekilde burası 4,0 noktası. Y'si 0 olan noktalar. Şimdi y'sini 0 yapan x değerleri neymiş o zaman? Eksi 4, 0 ve 4. Yani buradaki ifade 2a artı 1 ifadesi eksi 4 olabilir, 0 olabilir, bir de 4 olabilir. Buna bağlı olarak bizim buradaki a değerlerini bulmamız lazım. Hemen şöyle yapıyorum. Bak 2a artı 1 değerim eksi 4 olabilir diyeceğim. Aynı şekilde 2a artı 1 değerim 0 olabilir. Bir de 2a artı 1 değerim 4 olabilir. Buna bağlı olarak buradaki a değerlerini bulalım. Mesela buradaki ifademizde 1'i karşı tarafa gönderdim. Eksi 5, 2'ye böldüm. A'nın değeri eksi 5 bölü 2 oldu. Aynı şekilde buradaki ifadede 1'i karşı tarafa gönderdim ve 2'ye böldüm. A değeri eksi 1 bölü 2 oldu. Aynı şekilde burada da A'yı burada yalnız bıraktığım zaman da 3 bölü 2 oldu. O zaman A'nın alabileceği değerler bunlarmış. Benden bunların toplamını istiyor. Hemen şöyle bunları alt alt yan yana yazalım. Eksi 5 bölü 2, eksi 1 bölü 2 ve artı 3 bölü 2. Paydaları eşit zaten, paylarını direkt topluyorum. Eksi 5, eksi 1 artı 3 bölü 2 geldi. Topladığımız zaman da buradan eksi 6 artı 3'ten eksi 3 bölü 2 değerini elde etmiş oluyorum. Devam edelim şimdi. Bu sefer de şundan bahsedeceğiz. Fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu aralıklar. Şimdi x ve y ekseni kestiği noktaları tamamladık. Sıra geldi fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu aralıklara. Bunlarda da şundan bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki fx fonksiyonun grafiğinde eğer x ekseninin üstünde kalan parçalar varsa bu parçalarda fonksiyon değerleri sonuçta bak şöyle düşün. X ekseninin üstünde olduğunda buradaki y değerleri neydi? Pozitifti. X eksenin altında kalan kısımlarda ise y değerleri negatif. Y dediğimiz şey fx zaten. O yüzden de diyoruz ki x eksenin üstünde kalan kısımlarda fonksiyon pozitif değerler alıyor. X eksenin altında kalan kısımlarda ise fonksiyon negatif değerler alıyor. X ekseni üzerinde neydi fonksiyon? 0 değerini alıyordu değil mi? Fx değeri yani y değeri x eksenin üzerindeyken y eşittir 0 değeri oluyordu. O zaman üstündeyken pozitif büyüktür 0, altındayken negatif yani küçüktür 0 değerleri alacağız. O yüzden de bu şekilde fx büyüktür 0 diyoruz. Eğer altındaysa da fx küçüktür 0 şeklinde ifade ediyoruz. Mesela bu ifade bu grafik üzerinde fx fonksiyonu sıfırdan büyük olduğu aralıklara bakacak olursam, bak sıfırdan büyük olduğu yerler şu grafiğin olduğu parçalara bakıyorum. Şuradaki kısımda x eksenin üstünde. Yani x1 ile x2 aralığında pozitif değerler almış. Bir de bak şuradaki kısımda da yine x eksenin üstünde. Burası ne geliyor? x3'ten başlamış. Sonuçta burası artı sonsuza kadar gidiyor. O zaman diyorum ki x3 ile artı sonsuz aralığında da yine fonksiyon pozitif değerler almış. Ama bu sefer de şöyle bakalım bak. Buradaki aralıklarda. Mesela önce şununla başlayalım. x2 ile x3'ün aralığında x eksenin altında olduğu için fonksiyon burada negatif değerli. Aynı şekilde bak buradaki ifadede sonuçta burası eksi sonsuz. Eksi sonsuzla x1'in aralığında ise fonksiyon yine negatif değerler almış. O yüzden hemen bunu da eksi sonsuz ile x1 aralığı diyorum. Burada mavilerin olduğu yerde negatif değerli, kırmızıların olduğu yerlerde ise pozitif değerli burada olduğunu söylüyoruz.
Hemen bunlarla ilgili örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen demiş f fonksiyonun hangi aralıklarda pozitif ve negatif değerli olduğunu bulunuz. Şimdi hemen bunları gösterelim. Şöyle hatta yine tarayacağım. Bak x eksenin üstünde kalan kısım şurası. Bu grafiğin olduğu yerdeki aralıklar nereden başlıyor? Bak 1'den başlıyor 3'e kadar değil mi? Burada 1 ve 3 noktalarını almıyorum. Çünkü x eksenin üstündeyken y değerleri 0. Ben pozitifi ararken y'nin sıfırdan büyük olmasını, negatif değerli ararken de y'nin sıfırdan küçük olmasını istiyorum. O zaman burada direkt şunu söyleyebilirim. Y'nin sıfırdan büyük olduğu yer dediğim gibi 1 ile 3 aralığı. Y'nin burada x ekseninde zaten y eşittir 0 olduğu için 1 ve 3 noktalarını almıyorum. Dolayısıyla pozitif olduğu yer 1 ile 3 aralığı ve 1 ve 3 dahil değil. Daha sonra negatif olduğu bölgeleri hemen işaretleyelim. Onu da maviyle göstereceğim. Şimdi burada şöyle söyleyelim. Bak x eksenin altında kalan kısımlardaki grafikler bunların hepsi değil mi? Buradakilerin hepsinde mavi bölgeler negatif değerler aldı. Şimdi bunları gösterirken bak şöyle yapalım. Burada mesela ilk baştaki kısımda sonuçta burası eksi sonsuz, eksi sonsuz ile eksi 2 aralığında x eksenin altında kaldığı için bu aralığı alacağım. Yani şöyle diyelim, eksi sonsuzla eksi 2 aralığı. Sonra bak eksi 2 ile eksi 1'in olduğu aralıkta yine x eksenin altında. O zaman eksi 2 ile eksi 1 aralığı. Aynı şekilde 3 ile burası artı sonsuz. Bu şekilde artı sonsuza kadar gidiyor sonuçta bu. O zaman 3 ile artı sonsuz aralığında da yine fonksiyon negatif değerli. Hemen bunu da böyle bu şekilde yazalım. Burada bu negatif değerli, sadece 1 ve 3 aralığında ise pozitif değerli olduğunu buluyoruz. Devam edelim şimdi. Altıncı sorumuza bakalım. Pozitif ve negatif aldığı değer aralığı bulabilmek için. Öncelikle sonuçta burada bir değişimin olduğu bir nokta var değil mi? Yani bir noktada 0 oluyor. O noktanın üst tarafında ise burada pozitif değerler, alt tarafında ise negatif değerler alıyordu grafikte. Şimdi bunun öncelikle o değişim olduğu noktayı bulalım. Bunun için 3x eksi 6'yı 0'a eşitlediğim zaman x eşittir 2 geldi. Yani iki noktasında bir değişim var. Bir tarafta pozitif, bir tarafta negatif değerler alıyor. O zaman şöyle diyelim. Dedik ki biz mesela fx fonksiyonu sıfırdan büyük olduğunda pozitif değerliydi. O zaman şöyle yazıyorum. 3x eksi 6 büyüktür 0 diyelim. Eksi 6'yı diğer tarafa aldım. 3x büyüktür 6. 3'e böldüğüm zaman da x büyüktür 2 geldi. Demek ki 2 ve 2'den büyük değerlerde pozitif değerler alacakmış. Onu da şöyle ifade edelim. 2 ile artı sonsuz aralığında fonksiyon pozitif değerli. Aynı şekilde 3x eksi 6 ifadesini bu sefer sıfırdan küçük alacağım. 3x küçüktür 6, 3'e böldüm x küçüktür 2 oldu. O zaman 2'den küçük değerlerde yani eksi sonsuzla 2 aralığında da fonksiyon negatif değerli olacakmış. Onu da hemen şöyle yazalım. Eksi sonsuz ile 2 aralığında da fonksiyon negatif değerli.
X ekseninin burada x değerinin 2 olduğu nokta ise x ekseni kestiği nokta. Dolayısıyla fonksiyon 2 noktasında 0 alıyordu. 2'den büyük olan değerlerde pozitif değerli, 2'den küçük olduğu yerlerde ise negatif değerli olacakmış diyoruz. Hatta bu fonksiyonun grafiğini de bak şöyle çizebiliriz. Şimdi sonuçta bir doğrusal fonksiyon var elimde. Y eşittir 3x eksi 6. Mesela burada dedik ki fonksiyonu 0 eşitlediğim zaman x eşittir 2 buldum. O zaman 2 noktasından geçecek. Bir de hani eksenleri kestiği noktaları bulabiliyorduk ya. X'e 0 yazdığım zaman da y değerimiz de eksi 6. X'in 0 olduğu yerde de y'si eksi 6. Dolayısıyla benim fonksiyonum bu şekilde gelecek bak. X ekseni ve y ekseni kestiği noktalar bunlar. Şimdi buradaki ifadede diyoruz ki 2'nin olduğu yerde zaten burası y eşittir 0. 2'den büyük olduğu yerde şurada çizdiğim kısımda pozitif değerli. Aynı şekilde mesela şuraya çizelim. 2'den küçük olduğu yerlerde yani burada da ne olacak? Fonksiyon negatif değerli. İşte bizden aralıklarını istemişti ve bu şekilde bunları elde ettik. 7. sorumuza bakalım şimdi. Fonksiyonun pozitif değer aldığı aralık ile negatif değer aldığı aralığı bulunuz demiş. Şimdi bu sefer de ikinci dereceden bir fonksiyon vermiş. Birinci derecede ne olduğuna direkt onları yazdık. Şimdi ikinci derecede ne olduğunu da şöyle yapalım. Yine aynı şekilde x kare artı 2x eksi 3, hani orada da demiştik ya büyüktür 0 küçüktür 0. Bunun bir sıfırdan büyük olduğu bir de aynı şekilde sıfırdan küçük olduğu o aralığı elde etmeye çalışalım. Bak şimdi buradaki ifadeyi hatta tam kare haline getirmeye çalışırsam. Şöyle yazacağım burasını. X kare artı 2x artı 1 eksi 4 şeklinde yazarsak bak yine büyüktür 0 şeklinde yazıyorum. Bu tarz soruları böyle çözebiliyoruz. Şimdi buradaki x kare artı 2x eksi 3 fonksiyonun grafiğini henüz çizmeyi öğrenmedik. İlerleyen derslerde bunları öğreneceğiz. Ama henüz onu bilmediğimiz için buradaki çözdüğüm yöntemle gideceğim. Öğrendiğimiz zaman direkt fonksiyonun grafiğini çizip buradaki pozitif ve negatif olduğu aralıkları çok daha rahat, çok daha kolay bir şekilde çözebiliyorsunuz. Ama önceki dediğim gibi o grafikleri çizmeyi daha öğrenmediğimiz için bu şekilde bir çözüm yolu yapacağım burada. Şimdi buna göre bu çözümleri yapalım. Buradaki ifade dedik ki tam kare haline getirelim. Bak mesela x kare artı 2x artı 1 artık x artı 1'in karesi olarak yazılabilir. Daha sonra eksi 4 dedik büyüktür 0 demiştik. Bu eksi 4'ü diğer tarafa alalım. X artı 1'in karesi büyüktür burada 4 geldi. Hatta 4'ü 2'nin karesi olarak yazabilirim. Sonra ifadenin her iki tarafının da karekökünü alıyorum burada. Ve burası mutlak x artı 1 büyüktür. Buradaki kök 4'ü dışarıya aldığımız zaman da 2 geldi. Sonra mutlak değerli ifadelerde şöyle açılıyordu burasını. X artı 1 büyüktür 2, bir de x artı 1 küçüktür eksi 2 şeklinde. Buradan x büyüktür 1, buradan da x küçüktür eksi 3. Şimdi buradaki aralıklara bak. X eksi 3'ten küçük bir de 1'den büyük. O zaman ben bu aralığı şöyle yazabilirim. Eksi sonsuz ile eksi 3 aralığında birleşim 1 ile artı sonsuz aralığında büyüktür 0 aldığımız için bu aralıklarda fonksiyon pozitif değerli olacak. Şimdi aynı şekilde aynı işlemleri yapacağım. Sadece küçüktür 0'ı kullanacağım. Burada da yine şöyle düzenleyelim. X artı 1'in karesi eksi 4 küçüktür 0 demiştik. 4'ü diğer tarafa aldık.
X artı 1'in karesi küçüktür 4. Onu da 2'nin karesi diye yazdım. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman mutlak x artı 1 küçüktür 2 geldi. Şimdi mutlakta küçüktür sembolü şöyle kullanıyorduk. 2'nin eksiyle çarpılmış halini başa alıyordum. Eksi 2 küçüktür. X artı 1 küçüktür. Burada yine 2 kaldı. Sonra her taraftan 1 çıkarttığımız zaman da eksi 1 küçüktür. Buradaki ifademiz, pardon, her taraftan 1 çıkarttığımız zaman burası eksi 3 küçüktür x küçüktür. Burası da 1 şeklinde geldi. Yani eksi 3 ile 1 aralığında da fonksiyon neymiş? Negatif değerliymiş. Dediğim gibi buradaki ifade sana biraz uzun gelmiş olabilir ama Milli Eğitim bizden, Milli Eğitim kitabında da aynı bu şekilde bizden bu şekilde bir çözüm istiyor. Ama eğer biz bunların şöyle söyleyelim, grafiklerini çizmeyi eğer öğrendiyseniz dediğim gibi bu aralık bulma sorularını o şekilde direkt grafiğini çizerek direkt hangi aralıklarda negatif, hangi aralıklarda pozitif olduğunu orada çok daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama henüz dediğim gibi ben grafikleri çizmeyi öğretmediğim için bunu bu şekilde çözmek istedim. Şimdi bunların dışında bir de artan azalanlıktan bahsedeceğiz. Fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıklar. Şimdi bunu pozitif ve negatiflikle karıştırma. Pozitif negatif deyince y eksenine bakıyorum. Yani y eksenin üstünde mi, y eksenin altında mı diye kontrol ediyorum. Ama artan azalanlıkta durum çok farklı. Şimdi burada diyoruz ki her x1 x2 için x1 ve x2 değerlerinde bak. X1 x2'den küçük olduğunda eğer fx1 de fx2'den küçükse, yani bu fonksiyonları, bu değerleri fonksiyonda yerine yazdığımız zaman görüntülerinden bahsediyoruz. X değeri bu şekilde sıralanırken x1 x2'den küçükken fx1 de fx2'den küçük ise bu fonksiyonlara artan fonksiyonlar diyoruz. Yani x değerleri artarken bunların görüntüleri olan y'ler de eğer artıyorsa bu fonksiyonlar artan fonksiyon. Bak grafiğe mesela bakalım fx fonksiyonu x1 değeri x2'ye giderken burada artmış. Bunun görüntüsü olan fx1 de fx2'ye giderken artmış. Yani x'ler artarken y'ler de artıyor. Dolayısıyla bu şekildeki fonksiyonumuz artan bir fonksiyon gelmiş. Bak mesela sağ tarafta da bir grafik verdim burada. Fx fonksiyonun grafiğini, şimdi bize şunu soracak. Bu fonksiyon artan mıdır, azalan mıdır? Bunun için de hemen grafiğin üzerine bir tane nokta alalım bak. Ve bu noktanın olduğu yerden bu grafiğe bir tane teğet çiziyorum. Çizdiğim bu teğet eğer sağa doğru yatıksa biz ne diyorduk? Bu teğetin eğimi pozitif oluyordu. Ve eğer eğim pozitifse fonksiyon artan bir fonksiyondur. Yani x'ler artarken y'leri de artıyordur. Biz bunları trigonometride, analitik geometride görmüştük aslında. Teğeti almayı, eğimi nasıl bulacağımızı görmüştük. Aynı şekilde mesela başka bir nokta alalım. Bu noktadan yine aynı şekilde mesela teğet çizdim. Çizdiğim teğet mesela buradaki alfa açısı diyelim. Alfa açısının tanjantı yine burada pozitif gelecek. Çünkü buradaki teğetimiz sağa yatık. Dolayısıyla bu şekilde yani eğim pozitifse fonksiyonumuz artan bir fonksiyon gelecek.
Bunun dışında bir de şöyle olabilir. X1, x2 değerleri için. Bak x1, x2'den küçük iken fx1 değeri fx2'den büyük gelmiş. Yani x değerleri artarken buna karşılık gelen mesela bak fx1 değeri burada, fx2 değeri burada. X1'e karşılık gelen görüntü burası, x2'ye karşılık gelen görüntü burası. X değerleri artarken buna karşılık gelen y değerleri eğer azaldıysa işte buradaki fonksiyonlara da azalan fonksiyonlar diyeceğiz. Yani daha doğrusu bu aralıklara. O yüzden de hemen bunun grafiğine bakacak olursam yine ben bunun üzerine bir tane nokta alayım. Bak aldığım bu noktaya bir teğet çiziyorum ve çizdiğim teğet doğrusu sola yatık olduğu için eğim negatif. Dolayısıyla da yine ne gelmiş oldu? Fonksiyon azalan bir fonksiyon. Grafikleri bize verdiğinde artan mıdır azalan mıdır diye sorduğunda hemen bu grafiğe bir teğet çiz. Çizdiğin teğet sağa yatıksa fonksiyon artan bir fonksiyon, sola yatıksa ise azalan bir fonksiyon. Sebebi azalansa x'ler artarken y'leri azalıyor olduğu için burada azalan fonksiyon geliyor. Eğer x'ler artarken y'leri de artıyorsa artan bir fonksiyon geliyor. Mesela bak aynı şekilde şurada bir teğet çizsem yine teğet sola yatık, yine azalan olduğunu burada görüyoruz. Hemen örneğine bakalım bak. Burada grafik vermeden önce bir örnek yapalım. Şimdi fonksiyonların artan ve azalan olduğu aralıkları bulunuz demiş. Bunu şöyle çözelim öncelikle. Mesela x1 küçüktür x2 olsun. Şimdi buna bağlı olarak bu fonksiyonların görüntülerini bulacağım. Şimdi ben buradaki ifadeyi x1, x2'yi kullanarak fx1 buradaki değerlerin fx1 ve fx2'yi elde etmeye çalışacağım. Şimdi 2x eksi 5'i elde edelim f fonksiyonu için. Buradaki ifadede şöyle diyeceğim. Öncelikle x'in iki katını almış ya. Her iki tarafın iki katını aldım. 2x1 küçüktür 2x2 geldi. Sonra 5 çıkartmış. O zaman fonksiyon her tarafından burada eşitsizliğin her tarafından 5 çıkartıyorum. 2x1 eksi 5 küçüktür 2x2 eksi 5 geldi. Şimdi buradaki fonksiyon kim? Fx1 fonksiyonu. Burası da fx2 fonksiyonu. Aradaki buradaki eşitsizlik hiç yön değiştirmedi ve bu şekilde kaldı. Ve bak dikkat ettiysen x1 x2'den küçük iken görüntüsü de yine aynı şekilde. Fx1 de fx2'den küçük olduğu için fx fonksiyonu artan bir fonksiyon oldu. Aynı şekilde g'ye bakalım. Yine şöyle alacağım. X1 x2'den küçük olsun öncelikle. Şunu elde etmeye çalışalım. Eksi x dediğine göre önce bu ifadeleri, bu eşitsizliği bir eksiyle çarpalım. Eksi x1 eşitsizliği eksiyle çarparsam yön değiştiriyor. Eksi x2. Sonra artı 3 yapmak için eşitsizliğin her tarafına 3 ekliyorum. Eksi x1 artı 3 büyüktür. Eksi x2 artı 3 geldi. Bak buradaki fonksiyon gx1 fonksiyonu. Burası da gx2 fonksiyonu. Ve eşitsizliğimiz de yönü bu şekilde. Şimdi bak dikkat ettiysen x1 x2'den küçük iken gx1 gx2'den büyük geldi. Yani yön değişti. O yüzden de işte biz bu fonksiyonlara azalan fonksiyonlar diyoruz. Grafik sorularının dışında da artan azalanlığı bu şekilde kontrol edeceğiz. Hemen bir grafik sorusuna bakalım şimdi.
Grafik üzerinde bunları bulmak çok daha kolay. Fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıkları bulunuz demiş. Şimdi her bir aralıkta grafiğin şekline göre bunlara teğet çizeceğim. Bak mesela sağ taraftan başlayalım. 6 ile 4 aralığındaki fonksiyonumuzu şuradaki eğrimizde ben buna bir teğet çizdiğim zaman çizdiğim teğet sola yatık mı? Evet, o zaman eğim negatif. Dolayısıyla buradaki aralıkta fonksiyon azalan. Sonra 2 ile 4 aralığındaki grafiğe burada yine bir nokta aldım. Bu grafiğe bir teğet çizdiğimde çizdiğim teğet sağa yatık olduğu için eğim pozitif. Dolayısıyla bu aralıkta fonksiyon şöyle yazalım, artan bir fonksiyon. Sonra eksi 1 ile 2 aralığındaki grafiğe baktığım zaman burada yine ben buna bir teğet çizdim ve çizdiğim teğet sola yatık olduğu için eksi 1 ile 2 aralığında yine azalan geldi. Sonra bak eksi 4 ile eksi 1 aralığındaki grafiğimize burada yine aynı şekilde teğet çizdim. Çizdiğim teğet sağa yatık olduğu için bu aralıkta artan geldi. Sonra eksi 7 ile eksi 4 aralığında yine aynı şekilde ben bu grafiğe bir teğet çizdiğim zaman teğet yine sola yatık olduğu için bu aralıkta da ne olacak? Azalan olacak. Hemen şöyle yazalım bak, artan olanları bir de azalan olanları yazalım. Şimdi artan olanlar kimler vardı? Eksi 4 ile eksi 1 aralığı. Sonra başka artan kime yazdık? 2 ile 4 aralığı. Bunlar artan fonksiyonlar. Azalanlar eksi 7 ile 4 aralığı. Eksi 7 ile eksi 4 aralığı. Sonra eksi 1 ile 2 aralığı ve buradaki 4 ile 6 aralığında fonksiyon azalan, diğer iki aralıkta ise artan fonksiyon olmuş. Hemen devam edelim. 10. sorumuza geldik. Bize diyor ki fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre demiş bu değerleri bulunuz. Bak şimdi artık dersimizi toparlıyoruz. İlk başta öğrendiğimiz 3 tane başlık öğrendik. Eksenleri kestiği noktalar, pozitif negatif olduğu aralıklar, daha sonra artan azalan olduğu aralıklar. Şimdi onların hepsini bu grafikte birlikte görüp şöyle dersimizi bir toparlayalım. Eksenleri kestiği noktalar. Öncelikle A şıkkından hemen başlayalım. Eksenleri kestiği noktaları nasıl buluyordum? Direkt x ekseni üzerindeki noktalara bakalım önce. X ekseni kestiği noktalar. Bak buradaki eksi 4 noktası, eksi 2, 0 var, 3 var, 9 var. O zaman eksi 4'e 0 noktası, sonra eksi 2'ye 0 noktası, 0'a 0 noktası, 3'e 0 ve 9'a 0, 0 olan noktalar x eksenini kestiği noktalar. Aynı şekilde y ekseni kestiği noktalara bakacağım. Şimdi y eksenine bakıyorum. Y ekseni üzerinde kırmızı grafiğin geçtiği tek yer şurası var. O zaman bir tek 0'a 0 noktası y eksenini kestiği nokta. 0'a 0 noktası aslında orijinden geçtiği için hem x eksenini hem de y eksenini kesmiş oluyor. Dolayısıyla bu şekilde eksenleri kestiği noktaları belirlemiş oluyorum. Bu zaten çok çok kolay. Şimdi pozitif ve negatif olduğu aralıkları böyle tek tek yazmamız gerekecek. Bak pozitif olduğu aralıklar direkt x ekseni üstündeki kısımlar. Şöyle işaretliyorum. Burası pozitif olduğu aralık. Aynı şekilde burası pozitif olduğu aralık ve burası pozitif olduğu yine aralık. Bunları hemen yazalım. Bu aralık öncelikle şurasını gösterdiğim zaman burası eksi 4 ile eksi 2 aralığı.
Daha sonra burada 0 ile 3 aralığı. Daha sonra buradaki 9 ile 10 aralığı. Hemen onu da yazalım. 9 ile 10 aralığı. Bunlar ne olacak? Pozitif olduğu aralıklar. Şimdi aynı şekilde negatif, yani x eksenin altında kalanları şöyle işaretleyelim. Bak buradaki aralığımız. Hatta bunu hemen yazalım. Burası eksi 5 ile eksi 4 aralığı. Sonra şuradaki aralığım var bak. Eksi 2 ile 0 aralığı. Daha sonra 3 ile 3'ten başlamış 9'a kadar olan aralık. O zaman 3 ile 0 olduğu aralık ise burada ne olacak? Negatif olduğu aralık diyorum. Bunu da bulduk. Şimdi gelelim C'ye. Şuradaki kısımlarda hemen şu üst kısmı temizleyeceğim öncelikle. Ki burada teğetleri çizip görebilelim. Şöyle diyelim. Şimdi burada artan ve azalan olduğu aralıklar. Hatta şöyle C'yi buraya yazalım. Şimdi artan olduklarına bakacağım öncelikle ya da azalan olduğu her biri için bunu söyleyebilirim. En sağdan başlayalım bak. Grafiğin şeklinin değiştiği yere kadar alıyorum. Mesela bak 6'dan başlamış 6 ile 10 aralığında grafik bu şekilde değil mi? Buradaki ifadede ben bunun teğetini çizdiğim zaman bu teğet ne olacak? Sağa yatık. Şimdi şuradaki kısmı şöyle kalabalığı azaltarak gideceğim. Şimdi şurada ben bir teğet aldım. Sağ taraf 6 ile 10 aralığındaki grafiğe bir teğet aldığım zaman çizdiğim teğet sağa yatık olduğu için bu aralıkta o zaman ne olacak? Pozitif. Bunlara pozitifleri yazalım. Hangi aralık dedik? 6 ile 10 olduğu aralık pozitif. Daha sonra buradaki mesela 2 ile 6 aralığına baktığın zaman şuradaki grafikten bahsediyorum bu sefer de. Burada da ne olacak? Teğetini aldığımda sola yatık olduğu için burası azalan olduğu aralık olacak. Yani 2 ile 6 aralığı azalan olduğu aralık. Daha sonra bak eksi 1 ile 2'nin olduğu yerdeki grafiğe teğet çizdiğim zaman şu çizdiğime teğet çizdiğimiz zaman teğet sağa yatık olduğu için eksi 1 ile 2 aralığı pozitif burada artan olduğu aralık. Aynı şekilde mesela bak eksi 3 ile eksi 1 aralığına baktığım zaman çizdiğim teğet sola yatık olduğu için yine burası azalan olduğu aralık. Yani eksi 3 ile eksi 1 aralığı diyorum. Sonra son olarak da bak eksi 5 ile eksi 3'ün olduğu yerde yine çizdiğim buradaki grafiğe teğet çizdiğim zaman sağa yatık olacak. Dolayısıyla burası yine artan olduğu aralık. Yani eksi 5 ile eksi 3 aralığı da artanmış. Artan olduğu aralıklar. Şöyle yazalım. Şuradaki kısmımız artan olduğu aralıklar. Şuradakiler ise azalan olduğu aralıklar diyoruz. Ve böylece dersimizi bu soruyla güzel bir şekilde toparlamış oluyoruz. Hepsinde ilgili burada örnek çözmüş olduk. Evet, bir sonraki dersimizde yine bunlara benzer böyle birkaç ifademiz daha var. Onlardan da bahsedeceğiz. O zaman diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.